Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Erkan öğretmeniniz. Sizlere ara tatilde yapabileceğiniz bazı egzersiz örnekleri hazırladım. Şimdi onları sizlere sırasıyla göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Şimdi bu hareketleri öncelikle top ya da herhangi bir nesneyle yapabilirsiniz. Birinci hareketimizden başlıyoruz. Topu başımızın arkasından sağdan sola doğru 10 tekrar şeklinde çeviriyoruz. Bu hareketi 10 tekrar yaptıktan sonra ters tarafa doğru soldan sağa doğru çeviriyoruz. Tekrar 10 tekrar bitirdikten sonra belimizde sağdan sola doğru çeviriyoruz 10 tekrar. 10 tekrar bittikten sonra ters tarafa soldan sağa doğru çeviriyoruz. Üçüncü hareket olarak dizlerimiz bükülü bir şekilde dizlerimin arkasından 10 tekrar sağdan sola doğru çeviriyoruz. Tekrar tam tersi soldan sağa doğru. Bu hareketleri yaparken topa ya da nesneye bakmamak şartı sunuyoruz. Evet, diğer hareketimiz topu yukarı doğru kaldırdık. Sağdan sola doğru bileklerimi ve parmaklarımı kullanarak küçük küçük hareketlerle sektiriyorum. Devamında öne doğru aldım. Tekrar aşağı doğru. Karışık yapıyorum. Evet. Bunu da tamamladıktan sonra diğer hareket. Bacaklarımı omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Buradan topu sağ taraftan sol tarafa doğru bacağımın iç tarafından da el değiştiriyorum. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Dizlerim bükülü ve yaylanarak hareket ediyor. Bunu 10 tekrar yaptıktan sonra ters taraftan yapıyorum. Bacağımın arkasından öne doğru veriyorum. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir diğer hareketimiz. Yine bacaklarımı omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Topu iki taraftan tutuyorum. Yavaşça yerde sektirerek el değiştiriyorum. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir diğer hareket. Sağ bacağımı açtım. Dizim bükülü. Sağdan sola doğru yavaşça çeviriyorum. 10 tekrar yapıyorum. 10 tekrardan sonra ters tarafa çeviriyorum. Evet. Bacak değişti. Aynı çalışmayı sol taraftan yapıyorum. Ve ters taraftan 10 tekrar yaparak çalışmamızı bitiriyoruz. Sağlıklı günler diliyorum. İyi tatiller.